Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz.
Tam videoyu tam ele girirken şey oldu.
Evet, video çektik.
Şu anda BS oynuyoruz. Yani Brawl Stars'ın kısaltılmışı.
Evet.
Onu şunu öldür, şunu öldür. Ultin var mı?
Al. Ha, şimdi yok.
Senin ultin var mı ultin?
<laughs>
Tek. Bir dahakine Edgar'ı ben seçeyim, olur mu?
Evet. Tamam. Sen iyi mi oynuyor?
Hı hı. Edgar da iyi oynuyor. Sen de El Primo seçersin.
Ben Primo'ya kötüyüm. Dur bir dakika.
El Primo ile Edgar bu arada aynı.
Ya.
Allah bizim. Neyse, güzel.
Evet.
Sen bak, sen tam tam sinirlenmedin.
Evet.
Sen tam sinirlenmedin. Böyle kaldın sen.
Edgar'ı seç.
Tamam. Sen başka seçecek misin? Ben Edgar seçeceğim. Bu arada Edgar'ın en iyi kostümü bence şey, Doktor Edgar.
Evet. Hayır, bak ne biliyor.
Evet.
Bana göre şey.
Şu.
Bana göre o değil bak.
Ha bir bu. Evet, bu çok güzel.
Evet.
Ama şu da güzel değil mi?
Evet, o da güzel.
Ne diyor?
El Primo.
Hızlı Edgar.
El Primo uçuyor bak. Az önce uçuyordu.
Set uçuyor. Ha, ben Edgar'ı seçtim. Oğlum sen başka karakter seç. İkimiz yakından olursak olmaz.
Olur olur bak.
Tamam, ben de hazır seçtim. Ha, olur derken yani düz çok da kazanma ihtimalimiz olmaz.
Ben El Primo'yla çok iyi oynuyorum.
Zaten çünkü aynı.
Aynı gibi.
Çünkü ikisi de yakından vuruştu.
Evet.
Benim tekte o ultim geliyor.
Şu Evet. Benim de geliyor.
Çünkü bir tane özellik var.
Evet.
Öldüm ben. Dı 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 dı.
Şovacı. Şovacı.
Ya bir like'ımız var lütfen.
Şovacı.
50 like, 50 abonede yüzümüzü göstereceğiz. Aha, son iki kişi.
Burada da
Ben geberttim. Allah, dur dur. Ona öyle vuramazsın. Hep ben de alayım. Neyse, adam öldü.
Ben de aldım ama. Sıfır TL.